Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepinize cümleten selamünaleyküm. Hoş geldiniz videoma. Hatırlarsanız arkadaşlar, benim kanalımın tutmasını sağlayan videolardan biri Redmi Note 8 bilinmeyen özellikleriydi. Bugün dedim ki ben niye Redmi Note 8 Pro'ya çekmiyorum? Aslında çekecektim arkadaşlar. Biliyorsunuz çok uzun oluyor Redmi Note 8 Pro. Yani fark etmez Redmi Note 8, Redmi Note 8 Pro. Hani bilinmeyen özelliklerine girdiğimiz zaman en az 20 dakikada çıkamıyoruz. Ama yine de bugün çekeceğim arkadaşlar. 1000 aboneye gelmeden çekmek istedim. Belki 1000 aboneye özel video çekeriz. Yani bilmiyorum, bir şeyler yapacağız arkadaşlar inşallah. 1000 aboneye de geldik neredeyse. İnşallah şimdiden videomu beğenirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar detaylara girmeyeceğim. Çünkü detaylar için ayrı bir video çekeceğim biliyorsunuz. Yani tek tek ayrı ayrı videolar çekiyorum detayları için. Detaylara pek girmeyi düşünmüyorum videoda. Şöyle isterseniz hemen ayarlara gelelim. Bu arada arkadaşlar ekran görüntüsü almayacağım. Ekran görüntüsü aldığım zaman kapanıyor. Kapama tuşuna bastığımız zaman. Hani hem ben rahatsız olurum hem siz rahatsız olursunuz. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hani direkt video ile çekeceğim. İnşallah rahat rahat görürsünüz. Bu sefer ekran kaydı çekemeyeceğim dediğim gibi. Hemen isterseniz videoya başlayalım. Arkadaşlar telefon hakkında bölümümüzü biliyoruz. Burada sistem güncelleme var en başta. Cihaz adımız, hani cihaz modelimiz, her şeyimiz burada yazıyor. İsterseniz tüm özelliklere buradan bakabilirsiniz. Bütün özellikleriniz burada yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi burada her şeyiniz yazar. İsterseniz buradan her şeyi görebilirsiniz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yedekle ve sıfırla bölümümüz burada. İsterseniz telefonumuzu fabrika ayarlarına buradan çevirebiliriz veya yedekleyebiliriz. Mi taşıyıcı özelliğimiz arkadaşlar. Mi taşıyıcı için de ayrı bir video çekeceğim. O yüzden detaylara girmiyorum. Sadece üstten bir anlatayım. Mi taşıyıcı arkadaşlar, telefonunuzu yeni aldınız veya sıfırladınız. Buradan alıp dosyaları alıp verebiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. Burada sertifikasyon falan filan bunlar var. Gördüğünüz gibi. Uygulama, sistem uygulamaları güncelleyici zaten hani denecek bir şey yok arkadaşlar. Buraya güncelleme geliyor. Tümünü güncelle diyorsunuz. Güncelliyor. Güvenlik durumumuz arkadaşlar. Cihazı bul açık gördüğünüz gibi. Cihazı bulu açı da şimdi göstereceğim size. Redmi Note 8'de de göstermiştim. Hatta ayrı bir video çekebilirim bunun için ama çekmiştim sanırım. Evet, onu da şu yukarıdan bulabilirsiniz arkadaşlar. Cihazın bul özelliğini çektim. Bunun detayına girmeyeceğim yine. Çünkü çekmiştim. Yukarıdan bulabilirsiniz. Güvenlik güncellemesi yapılmış. Play Project ve bu da projeler için arkadaşlar. Sim kartlar ve mobil ağlar. Gördüğünüz gibi ben çift hat kullanıyorum. 4.5G buradan ikisinde de açık olduğunu işaretlemişim. Başka Tarif ayarları falan. Evet, veri dolaşımı. Gördüğünüz gibi aramam ikinci hat, internet ikinci hata bağlı. Evet, burada da pek bir şey yok. Çıkıyorum buradan da arkadaşlar. Arkadaşlar Wi-Fi'de zaten bildiğiniz gibi Wi-Fi. Ek ayarlara geldiğimiz zaman da Wi-Fi Direct var arkadaşlar. Wi-Fi Direct. Bunun da özel videosunu çekmiştim. Hemen onu da yukarıdan bulabilirsiniz. Hani dediğim gibi detaylarını zaten çektim. Çekmediklerimi tek tek çekeceğim biliyorsunuz arkadaşlar. Hepsini tek tek çekiyorum. Hem konu olsun elimizde, konu biriksin. Üstünden geçip hani siz de öğrenmiş olun yerlerini diye yapıyoruz şu an. Bluetooth arkadaşlar burada. Bluetooth'u açıp hani Bluetooth'la iletişimimizi yapabilirsiniz. İnternet paylaşımımız arkadaşlar. İnternet paylaşımımız burada. İnternet paylaşım ayarlarımız, yani buradan arkadaşlar hani şifresini değiştiriyorsunuz veya bakın burada şifreli şifresiz yapabiliyorsunuz. Ondan sonra tek seferlik veri sınırı diye bir yerimiz var. Buradan verisini ayarlayabiliyorsunuz. Hani açtığı zaman kapatma uyarısı falan getirebiliyorsunuz. Çok güzel bir internet paylaşım özelliği. Bağlantı noktası otomatik kapat diyor. Kimse bağlı olmadığı zaman kapatma tuşu var. Bunu açabilirsiniz. Gayet güzel bir özellik. Bu da arkadaşlar bağlı cihazlarınızı kontrol ettiğiniz yer. Buraya geçiyorum. Evet arkadaşlar, bağlantı ve paylaşıma geldiğimiz zaman Mi paylaşım. Arkadaşlar bunun da videosunu çekmiştim. İsterseniz bunu da şu yukarıdan bulabilirsiniz. Yansıt arkadaşlar. Bu arada Mi paylaşımının özelliğini şimdi geçiyorum. Mi paylaşımda arkadaşlar Xiaomi yani Mi uygulamalarıyla şöyle söyleyeyim. Xiaomi'ler, hatta Redmi, Realme falan filan hepsi vardı arkadaşlar. Bunların hani paylaşım yaptığı yer Bluetooth gibi bir şey arkadaşlar. Hatta burada yazıyor, bakın hemen okuyayım. Mi paylaşım Mi ve Redmi telefonlarıyla uyumludur. Oppo, Vivo, Realme ve diğer markalarda yakında Mi paylaşımıyla uyumlu hale getirilecektir. Arkadaşlar böyle bir şey, yani Mi paylaşımı kullanarak dosya alışverişi yapabilirsiniz ve gayet daha hızlı, yani Bluetooth gibi yavaş değil, gayet güzel bir özellik getirdiler. Böyle bir işe yarıyor, haberiniz olsun. Bunu geçeyim üstünden. Yansıt özelliğimiz arkadaşlar, telefonun televizyona yansıtma özelliği, gördüğünüz gibi. Buradan yansıtı açıp aktif hale getirip televizyonunuza birleştiriyorsunuz. Böyle kullanabiliyorsunuz. Yazdırma özelliği arkadaşlar bildiğimiz yazıcı özelliği. Evde yazıcınız varsa yazdırmak istediğiniz şeyleri buradan yazdırabilirsiniz. VPN'imiz arkadaşlar, kullanmak isteyen, ben hiç kullanmadım ama VPN kullanmak isteyen buradan kullanabilir, ekleyebilir. Uçak modumuz burada. Veri kullanımımızı da buradan kontrol edebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, burada bağlantı ve paylaşım bölümünde şöyle bir bölüm geliyor. Bu bölümü kısaca size açıklayacağım. Arkadaşlar USB'nizi bilgisayara taktınız. Telefonu şarj takma yeri var ya. Oraya şarjla şuradan taktınız. Bunu da bilgisayara bağladınız. Burada USB yeri açılır. Bunu açtığınız zaman direkt USB ile bilgisayarınızda internet kullanabilirsiniz. Hani hiç böyle bağlantı paylaşı açmanıza gerek yok. Bu da arkadaşlar Bluetooth'la internetinizi açar. Haberiniz olsun. Bunu açtığınız zaman Bluetooth'la internetinizi kullanabilirsiniz başka telefonlardan. Bluetooth'la kullanıyorsunuz. Kablosuz ekranımız arkadaşlar. Kablosuz ekranı açtığımız zaman genelde televizyonlara bağlanır. Kablosuz ekranda çok hızlı ve çok güzel bir özelliktir. Bunu da kullanmanızı öneririm. NFC özelliğinin detaylarına gireceğim arkadaşlar ama hani özel bir video çekeceğim NFC için. Ama yine de size şöyle söyleyeyim, NFC arkadaşlar aynı Bluetooth gibi bir özellik yine. Bir de ayrıyetten arkadaşlar mesela İstanbul kartınızı altına koyup okutup hani işlem yapabiliyorsunuz, ödeme yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik, haberiniz olsun. Buraları hızlı geçeceğim. Yine arkadaşlar NFC'nin altında döndür ve öde var. Buradan arkadaşlar buradan seçip mesela hani telefonla ödeme yerleri var ya, şey gibi, temassız gibi bazı yerlerde. Telefonunuzu okuttuğunuz zaman ödeme yaparsınız buradan hangi uygulamayı seçip böyle ödeme yapabiliyorsunuz. Burada da sıfırlama yeri var. Buraya da geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kilit ekranımızda gördüğünüz gibi burada uyku modu var. Buradan hani dakikayı ayarlayıp ne zaman kapanmak isterse kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu uyandırmak için kaldır bölümü de şöyle söyleyeyim. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar telefonunuz kapalıyken kaldırdığınız zaman hani ekranı açılır. Ben şu an aktif hale getirmiyorum. Hani deneyebilirsiniz. Pek güzel bir özellik değil ama isteyen kullanabilir tabii ki de. Uyandırmak için çift dokun arkadaşlar şöyle bir şey hemen göstereyim. Onu açmışım ben zaten. Bakın böyle dokunduğunuz zaman açıp kapatabilirsiniz iki kere dokunup. Evet, bu da böyle bir şey arkadaşlar. Ekran bildirimleri, hani bildirim geldiği zaman ekran kilit ekranı uyarıyor. Bunu açın arkadaşlar. Güzel bir özellik. Cihaz bilgilerini göstermek için arkadaşlar kilit ekranında buradan yazıp hani istediğinizi yazıp mesela açabilirsiniz buradan, imza falan da varmış. Buradan arkadaşlar kilit ekranında cihaz bilgilerini gösterir. Gayet güzel bir özellik. İsterseniz şöyle bir şeyler yazalım, sonra kapatalım. Bakın şu an açtım. Şöyle bir dakikanızı alayım. Şöyle yazdım. Tamamdır. Bakın şimdi arkadaşlar artık gördüğünüz gibi burada bilgilerim yazıyor benim. Bakın buraya yazdığım şeyler geldi. İsterseniz kullanabilirsiniz. Ben kapatıyorum. Kullanmıyorum şu an. Kilit ekranında zaman biçimi arkadaşlar. Bu ayar 3. taraf yamalarla çalışıyor diyor. Buradan arkadaşlar hani sormuştunuz. Mesela ortalanmış, sola yatık, dikey böyle seçebilir, kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da kilit ekranı zaman biçiminden geliyor arkadaşlar. Kamerayı başlat. İki kere ses azaltma tuşuna bastığımız zaman kamerayı açıyor. Ama şöyle arkadaşlar kilit ekranında bakın şu an açık. İki kere bakın gördüğünüz gibi ses kapatma tuşuna basıyorum.
Gördüğünüz gibi direkt kamerayı açtı. Böyle kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ben açtım. Arkadaşlar cep modu diye bir özelliğimiz var. Cihazımızı cebe koyduğumuz zaman dokunma hareketlerini kilitleyebiliyor. İsterseniz buradan bunu açabilirsiniz. Sizin kararınız. Evet, geçiyorum arkadaşlar. Geldik ekran bölümüne. Ekran bölümünde arkadaşlar <clears throat> ufak tefek detaylarımız var. Ben bunların hepsini size açıklayacağım. Birazcık hızlı geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Parlaklık düzeyi otomatik parlaklığı alabilirsiniz. Buradan parlaklığının, ışığının şeyini ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle ayarladım. Tamam. Okuma modumuz arkadaşlar bildiğiniz gibi buna blue bir şey deniyordu da hani böyle sarartıyor, yani gözü rahatlatıyor arkadaşlar. Gayet güzel bir özellik. Bence geceleri kullanılabilir. Buradan açabilirsiniz veya arkadaşlar hani siz açmaya üşeniyorsanız, yani şahsen herkes açmak zorunda değil, herkes uğraşmak zorunda değil. Bir de şuradan arkadaşlar açtığınız zaman şurada gördüğünüz gibi okuma modu diye bir özellik de var. Bunu arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Özel zamanı ayarlayacaksınız arkadaşlar. İlk önce zamanlı tikini açacaksınız. Sonra özel zamanı ayarlayacaksınız. Açış saatini ben 12, kapanış saatini 2 yapmışım gördüğünüz gibi. Böyle de ayarlayabiliyorsunuz. Bu otomatik açılıyor, otomatik kapanıyor. Gayet güzel bir özellik. Zamanlıyı açmanız gerekiyor sadece. Bakın buradan zamanlıyı açıyorum. Özel zamanı seçiyorum arkadaşlar. Buradan saatini ayarlayıp, bakın buradan ışığını bile ayarlayıp gördüğünüz gibi rahatlıkla açıp kapanmasını otomatik hale getirebilirsiniz. Renk şeması arkadaşlar, bunu otomatiğe alın. Hani hiç kurcalamaya gerek yok bence. Buradan arkadaşlar karanlık mod dediğimiz şu karanlık mod. Karanlık mod da arkadaşlar böyle karartıyor. Bunu arkadaşlar kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, karanlık mod dediğimiz özellikle şu. İsterseniz buradan karanlık modu açıp şöyle karartabilirsiniz. Gayet güzel bir özellik. Bunda zamanlı tuşunu açıp arkadaşlar açma ve kapama saatlerini ayarladığınız zaman otomatik bir halde açıp kapanabilir. Evet arkadaşlar, karanlık mod gördüğünüz gibi bütün uygulamaları hani karanlık simsiyah yapıyor. Akşamları çok işe yarar. Yani isteyen kullanabilir. İsterseniz arkadaşlar buradan zamanlı özelliğiyle de açıp akşam mesela kaçta, yani akşam sabah sizin kararınız. Açılış saatini ben 7 yapmışım akşam. Kapanış saatini gece 2 yapmışım. Böyle açılıp kendi kendine kapanabiliyor. Otomatik ayarlaması var. Siz de yapabilirsiniz. Metin boyutu da arkadaşlar sizin yazılarınızın boyutunu ayarlıyor. Bakın böyle çok büyük veya böyle küçük yapabilirsiniz. Sizin kararınız. Çentik ve durum çubuğu da arkadaşlar çentiği gizle bölümünden. Mesela bakın gördüğünüz gibi şu yukarıyı şöyle değişik değişik temalar haline getirebilirsiniz. Tema denemez tabii, çentik tarafını ayarlıyor. Ben tamamen gizleme diyorum. Yani çok rahat, daha iyi. Bağımsız uygulamalarda ekran çentiği. Arkadaşlar ekran çentiğini uygulamalarda ayarlamak için bu bölümü kullanacağız.
Gelen bildirimler için simgeler göster. Arkadaşlar bu da şu gördüğünüz gibi şurada simgeler gözüküyor. Ben bunu açmıyorum. Böyle daha iyi. Hani böyle açıp bakabilirsiniz, daha rahat. Bağlantı hızını gösterdi arkadaşlar. Kilobyte şeklinde şu an. Birazdan artar. Bağlantı hızı geliyor normalde de. Şu an işleve giremedi. Neyse. Bağlantı hızı da şurada gözüküyor gördüğünüz gibi. Cihaz kilitliyken operatör adını göster açın arkadaşlar. Yani sizin hattınızın ismini gösterir. Operatör adını buradan düzenleyebilirsiniz. Gayet güzel bir özellik. Mesela buradan arkadaşlar Turkcell'i buradan mesela buraya YouTube yazalım. YouTube yazdım arkadaşlar. YouTube yazdım ve çıktım. Arkadaşlar bundan sonra şöyle. Evet, YouTube oldu gördüğünüz gibi birinci hat. Bakın şöyle. Buradan değiştirebilirsiniz. Gayet güzel bir özellik. Şöyle yapalım hatta biz arkadaşlar. <laughs> Şöyle Yusuf Kudu yapalım. Çok güzel bir denk olsun. Gayet güzel oldu bence. Bakın gördüğünüz gibi hatların isimleri böyle oldu. Pil göstergesi arkadaşlar benim yüzdelik biçiminde. Buradan değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Bildirim çubuğu ayarlar kısa yolu diyor. Bunu geçtik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam ekran modunda da buradan seçiyorsunuz uygulamaları. Demek ki böyle aynen. Buradan seçtiğiniz uygulamalar tam ekran şekilde gözüküyor. Hani bunları seçin arkadaşlar. Güzel bir şey. Kullanabilirsiniz. Gayet önemli bir şey. Ekranı otomatik döndürdü arkadaşlar. Döndürmek için buradan ayarlayabilirsiniz. Ekran kısmından sonra çıkıyoruz. Ses ve titreşime geliyoruz. Burada pek bir şey yok arkadaşlar. Kısa bir şekilde geçeceğim. İsterseniz buradan mesela telefon zil sesine bastığınız zaman sesleri buradan ayarlayıp mesela simleri de buradan seçip tüm zil seslerinden de değişik sesler bakabilirsiniz. Buradan alarm tonunu değiştirebilirsiniz. Etkinlik seslerini değiştirebilirsiniz. Bildirim seslerini değiştirebilirsiniz. Detayları göstermeyeceğim çünkü biliyorsunuz Note 8'de de çekmiştim bunları. Evet arkadaşlar, şuradan da sesleri buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela bakın şunu ben arttırdım biraz, tamam. Çağrılarda ayrıca titretme özelliğini açtım ben. Sessiz modda titretme var. Dokunduğunda titret var. Arkadaşlar şu an neden kapalı? Ben açtım normalde. Pil tasarrufunu aldığımız zaman bunu kapatıyor. Ek ayarlarda da arkadaşlar mesela burada bütün mesela tuş takımı tonları, dokunma sesleri falan var. Bunları da pil tasarrufunda kapatıyor. Normalde açık aslında. İsterseniz pil tasarrufunu bir kapatalım. Bunlar normalde açık bende. Bakın sesler geldi hemen. Şöyle ek ayarlara geldi. Bakın hepsi açıldı gördüğünüz gibi. Normalde böyle. Bakın her şey açık. Dokunduğunda titret falan var. Ama arkadaşlar tabii çok şarj yer bunlar. Açmayabilirsiniz. Ben pil tasarrufunu açıyorum o yüzden. Kulaklık bölümünde de arkadaşlar kulaklıklarınızı atıyorsunuz. Böyle tuşlar atıyorsunuz falan. Her şeyi yapabilirsiniz buradan. Arkadaşlar şimdi seste sessiz ve rahatsız etme bölümünde bakın arkadaşlar burada hani eskiden de küçük telefonlarda da olduğu gibi normal sessiz rahatsız etme bölümlerimiz var. Ayrıyetten arkadaşlar Planlı açılış zamanında mesela şuradan bir tane ayarlayalım. Yok, zaten varmış. Ekle diyelim. Buradan arkadaşlar isim belirliyorsunuz. Haftanın her günü mü olsun diyor. Evet olsun. Başlangıç mesela arkadaşlar kaç olsun? Şöyle 10, 12 olsun. Kaçta bitsin? Evet, şöyle 12 yaptık arkadaşlar. Buradan sessiz ve rahatsız etme bölümü ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar zamanları ayarladık. Başka burada denecek bir şey yok. Hani buradan da sessiz modu ayarlıyorsunuz. Sonra aktif hale getiriyorsunuz. Saat gece sabah 12'den gece 12'ye kadar sessiz modda kalıyor veya rahatsız etme modunda kalıyor. Böylece gününüzü böyle rahatlıkla zamanlı bir şekilde geçirebilirsiniz. Ben bunu kapattım, kullanmayacağım çünkü göstermek istedim size. Evet arkadaşlar, şimdi bildirimlerde de arkadaşlar bakın bildirim, ekran bildirimleri var. Bunları açın arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız sormuş. Kilit ekranında bildirim gözükmesi için buradan açmanız gerekiyor. Bunların hepsini açın böyle tek tek girip. Çünkü önemli şeyler bunlar. Buradan da açın hangilerinin bildirimlerin gelmek istiyorsa. Hani hangisini istiyorsanız onları açın. Ana ekranda da arkadaşlar gördüğünüz gibi varsayılan başlatıcı, sistem başlatıcı. Bu otomatik. İsterseniz bunu Play Store'dan indirdiğiniz zaman buradan değiştirebiliyorsunuz. Biliyorsunuz böyle bir şey var. Ana ekran normal arkadaşlar bende. Siz de değiştirebilirsiniz tabi. Uygulama çekmecesi diye bir bölüm varmış. Tüm yüklü uygulamanızı ana ekranda yukarı doğru kaydırarak açabilen. Evet arkadaşlar, böyle bir özellik gelmiş. Bakın bu çok güzel. Ana ekrana geldiğiniz zaman bakın ana ekrana geldiğiniz zaman şunu seçtiğimiz zaman tamam diyoruz. Artık evet. Evet arkadaşlar, böyle bir sistem gelmiş. Hani hep isterdik ya şöyle yukarı çektiğimiz zaman menüler gelsin. Böyle bir menü gelmiş arkadaşlar. Bu menü de buradan uygulama çekmecesiyle yapılabiliyor. Bunu da çok sevindim böyle bir şey olduğuna. Çünkü yok zannediyorduk, varmış. Bu da buradan yapılıyor arkadaşlar. Ben altına kısa yolu yazıyorum zaten hepsinin. Uygulama çekmecesi, uygulamaları kategorilerine göre yönet, arka planlar. Buradan hepsini ayarlayabilirsiniz. Uygulama kasası var. O da açık bende. Çünkü şu an çekmeceyi açtım ya. O yüzden kaldırılan uygulamalar art arta kalan hücreleri doldur diyor. Evet, bu da arkadaşlar sildiğiniz uygulamaların ardından hani direkt hücreleri kapatıyor, dolduruyor bütün uygulamalarla. Hani simgeleri dolduruyor. Boş hücreleri doldurmak için sallayın diyor. Telefonunuzu salladığınız zaman evet galiba doluyor. Böyle güzel bir özellikmiş. Ana ekran düzenini buradan kilitleyebilirsiniz. Simge boyutlarını buradan değiştirebilirsiniz. Bakın şuradan şöyle gördüğünüz gibi değiştirebilirsiniz. Ben otomatik halde bırakıyorum. Ana ekran düzeni 4x6 dedi arkadaşlar. Şu an 4 tane bir dakika. Aşağı 6 tane iniyor arkadaşlar. Sağa ve sola 4 tane uygulama sığıyor. Onu 5'e 6 yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Bellek durumunu göster diye bir özellik var. Açabilirsiniz. Uygulama ön izlemelerini bulanıklaştırabiliyorsunuz.
Tavsiyeleri gösteri açabilirsiniz veya açmayabilirsiniz. Sizin kararınız. Şimdi arkadaşlar duvar kağıdını isterseniz geçelim. Duvar kağıdı otomatik buradan ayarlıyorsunuz tema falan. Bu da tema da kolay şeyler. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Şifreler ve güvenliğe geldiğimiz zaman arkadaşlar normal şifre yani gireceksiniz buraya. Mesela desenini gireceksiniz. Şifrenizi yapacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar buradan parmak izi atayabiliyorsunuz. Normal hani şifreyi yazdıktan sonra parmak izi ekliyorsunuz. Yüz tanıma sistemi de arkadaşlar şifre ekledikten sonra yüz tanımayı yapıyorsunuz. Ben bunları hızlı geçeceğim. Bluetooth'ta cihaz kilit açma var arkadaşlar. Mesela böyle saatiniz var veya bir telefona Bluetooth'unuzu bağladığınız zaman, tabi Bluetooth açık olmak şartıyla telefon veya o bağladığınız saat yakınsa kendi kendine Bluetooth'la açıyor arkadaşlar kilidi. Hani hiç kilit açmayla uğraşmıyorsunuz. Biz açmıyoruz. Pek kullanılan bir özellik değil. Gizlilik koruma şifresi arkadaşlar, bu da mesela gizli şeyleriniz, yani gizli uygulamalarınız olabilir veya galeriniz olabilir. Orada yerleri gizli koruma şifresi açık olabilir. Konumunuz zaten açık olsun arkadaşlar. Konum önemlidir. Pil tasarruf modu var bakın burada. Tarama falan önemli şeyler bunlar. Dikkate alalım. Canlı hani acil durum yayını arkadaşlar, bu önemli. Bakın gördüğünüz gibi acil durum uyarılarında ekstrem tehdit gösteren, şiddet tehdit gösteren, amber uyarıları göster, uyarı hatırlatıcı, titreşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar güzel şeyler. Bunları açın, hani kalsın. Bunlar kalabilir. Acil durum çağrısı arkadaşlar. Bu çok güzel bir özellik. Xiaomi'lerin kendi özelliği, baştan söyleyeyim. Mesela arkadaşlar bugün başınız sıkıştı. Ne yapacaksınız? Birini arayamazsınız yani başınız sıkıştığı zaman hemen nasıl arayacaksınız? Ama Xiaomi öyle bir şey geliştirmiş ki o kadar rahat arayacağınızı gösterebilirim size. Mesela bunu açtığımız zaman arkadaşlar kabul ediyorum. Bir kişi ekliyorsunuz. Bir numara ekledim. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi numara ekledim. Bu numara arkadaşlar arama geçmişini gönder. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl aktif hale getiriyorsunuz? Şu kapama tuşuna 5 kere basıyorsunuz. 5 kere bastığınız zaman otomatik bir şekilde o eklediğiniz kişiyi arıyor arkadaşlar. Şu an hani kapatıp açmayacağım. Bunu zaten Redmi Note 8'de de gösterdim. Arkadaşlar kapama tuşuna seri bir şekilde 5 defa basarsanız, hani güç tuşuna, şu yanda gördüğünüz güç tuşuna seri bir şekilde 5 kere bastığımız zaman eklenen kişiyi arayacaktır. Ben şu an kapatıyorum. Kullanmıyoruz şu an. Hani ben kullanmıyorum. Neyse arkadaşlar bugünü geçelim. Gizlilik dediğimiz bölüm. Gizlilikte de arkadaşlar bir şey yok açıkçası. Hani gerek yok buraya hani bakmaya. Evet arkadaşlar burayı da geçiyorum.
Pil ve performans. Buraları artık hızlandıralım arkadaşlar. Video uzadı çünkü bayağı bir. Gördüğünüz gibi pil tasarruf modu buradan açılabilir. Optimize buradan edilebilir arkadaşlar. Optimize edeceksiniz. Böylece rahatlayacaktır telefonunuz. Açın buradan optimizenizi edin. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Evet, pil kullanım istedikleri falan burada hepsi var. Uygulama pil tasarrufu falan hepsi burada. Programlı açma ve kapama arkadaşlar şöyle bir şey. Telefonunuzu otomatik açıp otomatik kapatıyor. Açılış zamanı buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Ben saat 7 işaretlemişim. Her gün diyor. Her gün açıp saat her gün sabah 7'de telefonu açıyor arkadaşlar. Kapanış saatinde açtığımız zaman saat 11.30'da her gün kapatıyor arkadaşlar. Buradan evet'e bastığınız zaman bu kendi açıp kendi kapatacaktır. Arkadaşlar uygulamalara geldiğimiz zaman sistem uygulama ayarları, uygulamaları yönet, çift uygulamalar, izinler, uygulama kilitleri gibi bölümler var. Bunlar arkadaşlar klasik şeyler. Bunlara hatta girmeye bile gerek yok bence. Buraya geçiyorum. Arkadaşlar ek ayarlara geliyorum. Ek ayarlar önemli. Burada biraz kalacağız çünkü biraz da videoyu hızlandırmaya çalışıyorum. Tarih ve saati geçiyorum arkadaşlar. Klasik, hani buradan ayarlayabilirsiniz. Diller ve girişler. Bakın burada klavyeleri yönet bölümü var. Klavyelere bakabilirsiniz buradan. Onun harici bir şey yok. Bölge Türkiye arkadaşlar. Ülkenizi seçiyorsunuz. Tam ekran görünümüne geldiğimiz zaman biliyorsunuz arkadaşlar bu özellik zaten vardı. Geri. Yani arkadaşlar şöyle hani bakın biraz tabii zor da yani şöyle yaptığınız zaman böyle hani tam ekran arkadaşlar tuşları kaldırıyor. Tuşları ters çevirebilirsiniz. Mesela bazıları böyle kullanmayı sever. Ben böyle kullanıyorum. Alıştım. Tuş kısa yollarına geldiğimiz zaman arkadaşlar kamerayı başlatmaya seçebilirsiniz. Bakın burada bir sürü seçenek var. Ben sadece seçtiklerimi göstereyim. Ekranı kaydetmek için 3 parmağımla aşağı doğru kaydırdığımda bakın resim çekecektir. Gördüğünüz gibi resim çekti. Mesela Google Asistan'ı ana ekran tuşuna basılı tutarak açabiliriz. Ekranı kapatmayı ben açmadım. Zaten güç tuşuna bastığım zaman kapanıyor. El fenerini açmak için arkadaşlar şu bakın ne yapmışım. Güç tuşuna çift basmak. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bu özelliği açtım. Şimdi arkadaşlar bunları gösterdim. İstediğiniz gibi buradan ayarlayabilirsiniz. Menü tuşları arkadaşlar burada. Menü tuşlarına da bakabilirsiniz. Navigasyon tuşlarını otomatik olarak devre dışı bırakma özelliği de burada arkadaşlar. Bu da arkadaşlar şöyle buradan açtığınız zaman mesela oyunlara girdiğiniz zaman şu menü tuşları kalkıyor. Bunu ayarlayabilirsiniz buradan. Sizin kararını isterseniz yapın. Evet arkadaşlar, zaten Google Asistan'ı açmak için güç tuşuna basılı tutmaya gerek yok. Zaten bunu biliyorsunuz. Buraya basılı tuttuğunuz zaman açılıyor. Hiç gerek yok buna.
Evet arkadaşlar, bildirim ışığına geldiğimiz zaman şarj olurken bildirim ışığını yak, ışığı yak ve söndür. Arkadaşlar şuradaki bildirim ışığından bahsediyoruz. Hani arkadaki ışık değil, haberiniz olsun. Arkadaki ışık çalışmıyor. Hızlı erişimde arkadaşlar şu yana şöyle bir tik geliyor gördüğünüz gibi. Bundan böyle hızlı erişim kısa yolları kullanabilirsiniz. Aynı iPhone gibi buradan istediğinizi seçip mesela ekran görüntüsü alma, ekran kilitleme falan hepsi burada var. Ben kullanmıyorum. İsteyen buradan kullanabilir, değiştirebilir. Arkadaşlar burada bayağı bir özellik var. Mesela göstereyim bir ufaktan. Kısa yollara seçin dediğiniz zaman bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü şey eklemiş. İsterseniz bunları buradan değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu 5 ekliydi ya daha demin. Bunları değiştirip buradan istediğiniz uygulamayı seçebilirsiniz. Buradan da bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kilit ekranda görüntüleme var. Yani böyle şeyler var arkadaşlar. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. Ben şu an kapatıyorum, kullanmıyorum. Ama kullanmanızı öneririm. Gayet güzel bir özellik. Tabi oyunlarda falan elinizin altında durması güzel olmuyor ama öneririm yine de. Tek el modu da arkadaşlar şöyle hemen göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir dakika, şöyle hani gösterdiğim gibi kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle mesela menü tuşuna basıp sağ tarafa çektiğimiz zaman bu tarafa hani küçük moda geliyor. Sola çektiğimiz zaman da sol tarafa küçülüyor. Ben 4 inç yaptım. Bunu da açabilirsiniz. Gayet güzel bir özellik. Burayı da geçiyorum sonunda. Evet. Ek ayarları bitirdik sanırım. Evet arkadaşlar, ek ayarlar bitmiş durumda. Evet, ebeveyn koruması da arkadaşlar, ebeveynlerimizin hani telefonu kilitlemesi gibi bir özellikler var arkadaşlar. Yani telefonu korumaya alıyorlar. Her şeyi buradan inceleyebiliyorlar. Evet, özel ve özelliklere geldiğimiz zaman Game Turbo özelliği zaten arkadaşlar oyunda aktif hale gelen bir özellik. Hızlı yanıtlar da böyle arkadaşlar hızlı yanıtlar yapıyormuş. WhatsApp'lara falan hızlı cevap verme özelliği falan varmış. Buradan açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ikinci alan özelliğimiz de bunun videosunu çekmiştik. Hemen şu yukarıda bulabilirsiniz. İkinci alanda arkadaşlar oluşturduğumuz zaman iki alan oluşuyor telefonda. Öyle bir özellik. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Mi hesabımızda da zaten gördüğünüz gibi oturumunuzu açıyorsunuz. Mi Cloud'u falan açıyorsunuz. Galerilere ulaşabiliyorsunuz. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Böyle videomuz oldu. Arkadaşlar bilinmeyen özelliklerini bitirdik Redmi Note 8 Pro'nun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.